Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun.
Peş peşe videolara devam ediyoruz. Şu an dört telefonla video kaydı yapıyoruz. Bu dört telefonun dış ortamlarda denemelerini yapmıştık.
Oppo Reno dört, Oppo Reno dört Lite, Realme yedi Pro ve Samsung M elli bir. İç ortamdaki kaliteye de böylelikle bakmış oluyoruz. Kadraj olarak en geniş kadraj P kırk Lite'da var. Çünkü titreşim engelleme P kırk Lite'da çalışmadığı için dehşet bir geniş kadrajı var. Şu an burada baktığınız zaman göreceksiniz. En dar kadraj da
Realme yedi Pro'da var. Onun sebebi de titreşim engelleme çok iyi çalışıyor. Ama böyle üç ayağa koyduğunuz zaman titreşim engellemenin hiçbir anlamı kalmıyor. Burada önemli olan geniş kadraj olmuş oluyor. P kırk Lite şu an bunların arasında en avantajlı olanı. Peki.
Telefonlarımız teste devam etsin. Ses kaydı falan hepsine bakmış olacağız. Şu anki önümdeki telefonlar aslında Mi Note on Lite olmayacaktı ama şöyle bir koyayım dedim. Bir renk katsın diye koydum. Asıl amacımız burada Mi on T Pro mu, Poco F iki Pro mu? Bundan birkaç video öncesinde izlediyseniz benim tercihim Poco F iki
Pro olduğunu zaten görürsünüz. O videolarda öyleydi. Ama şu anki tercihlerim değişmeye başladı. Neden? Çünkü ben ne diyorum her zaman için? Kendi tercihlerinize göre karar verin. Benim tercihlerime göre birinci önceliğim benim her zaman için işlemci. Çünkü ben kullandığım telefonda hep en iyi işlemciyi kullanmak isterim. Çünkü video edit, bu gördüğünüz videoların montajı, export edilmesi gibi işlemleri telefonda yaptığım için işlemcinin güçlü olması gerekiyor ki hem dört K videoları editleyebilsin hem de çok hızlı bir şekilde dışarıya atabilsin. Dolayısıyla birinci öncelik işlemci. İki telefon işlemcisi aynı sekiz yüz altmış beş. İkinci özelliğe geçtik. Kamera. Kamerada o videoları çektiğim zaman Mi on T Pro daha kanalda yeniydi. Söylüyordum zaten. Bir de kamerasına bakmak lazım diye. Kameradan sonra bir daha konuşmak lazım diye. Ve şu an kamera çekimlerini yaptık. Kamera çekimlerinde kendi beklentime göre, kendi zevk, zevkler ve renkler diyoruz ya her zaman. Kendi zevklerime göre kesinlikle Mi on T Pro açık ara Poco F iki Pro'dan
video olarak daha kaliteli, fotoğraf olarak daha kaliteli. Yani
Kendi zevkime göre bakıyorum. Arada e, dağlar var ya. Poco F iki Pro çok
fazla kontrastlı çekiyor ve netlemede bana göre bir sorun var Poco F iki Pro'da. Poco F iki Pro'nun aylar öncesinden Mi Note on Lite'da yaptığım fotoğraf testleri, video testleri de vardı. Orada da hatta bazı fotoğraf testleri de P kırk Pro ile yapmıştım. O P kırk Pro ile yaptığım testlerin altına sürekli şöyle yorum yazanlar oldu.
Poco F iki Pro'da netleyememişsin diyenler oldu. Halbuki netlemiştik. Hiçbir sorun yoktu. Lensi kirli diyenler oldu. Lensi de temizdi. Onda da bir sorun yoktu. Yani Poco F iki, Poco F iki Pro'da böyle bir net çekmeme gibi bir durum var. Net çekme problemi durumu var. Ee, evet, fotoğraf küçükken çok güzel gözüküyor. Çok canlı fotoğraflar falan çok canlı ama şöyle bir bölü bir baktığınız zaman ya diyorsunuz bunda diyorsunuz bir, bir enayilik var ya diyorsunuz. Hani yani bir netlik problemi var diyorsunuz. Kalite problemi var diyorsunuz. O yüzden şu an Mi Note on Lite'ı buraya koydum. Mi Note on Lite kamera olarak o zaman da yaptığım testlerde gördük ki Poco F iki Pro'dan daha iyi bir telefondu. Ve şu an bu telefon, ben bu telefonu ikinci elde üç bin dört yüz T L'ye aldım. üç bin dört yüz T L'ye sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı modelini aldım. İkinci elde. Bu telefonun yurt dışı fiyatı üç bin beş yüz T L'ye bulunabiliyor. O yüzden yan yana koydum bunların ikisini. Şu an Mi on T Pro için konuşmuyorum. Onun yeri ayrı ve geleceğiz. Yurt dışı Poco F iki Pro mu? Yurt içi Mi Note on Lite mı? Ben az önce ne dedim? Kendi beklentime konu-, göre konuşuyorum dedim. Önemli olan birincisi işlemci. İşlemci olarak Poco F iki Pro önde olduğu için ben şu an bu telefonu almama rağmen bunu kullanıyordum. Bunu kullanırım diye aldım ama işlemcisi tabii ki düşük olduğu için ve benim kullandığım programlara yetersiz kaldı. Hani biraz yeterli kalsaydı gene bunu kullanacaktım. Kullanamadım. Hani sırf sizler için test amaçlı kullanayım dedim. Hani birkaç hafta kullanayım. Böyle şey nasıl, hani, e, arama nasıl, bu ararken görüntü açılıp kapanıyor mu ya da böyle hatalar var mı yok mu diye test edeyim dedim. Kullanamadım. Çünkü işlemcisi gerçekten sekiz yüz altmış beşe göre çok yetersiz bir işlemci. Gerçekten yetersiz. Ee, yanlış anlaşılma olmasın. Orta segmentte, orta segment üstü diyebileceğimiz bir cihaz aslında. Ee, yoğun bir program kullanmıyorsanız benim gibi fazlasıyla sizin işinizi görecektir. Onda bir sıkıntı yok. Hani ama, e, işlemci gücü çok gerektiren bir program kullanıyorsanız yetersiz kaldığı için Yurt dışı aynı rakam olmasına rağmen bununla devam ettim hayatıma ve devam da ederim zaten, öyle söyleyeyim. O yüzden şu an şu ikisi arasında bir kıyaslama yaptım. Yurt içi faturalı garantili ikinci el bir cihaz mı? Yurt dışı faturasız, garantisiz, I M E I kayıtsız bir cihaz mı? Bunu tercih ettim. Bu tercih meselesidir. Siz bunu da tercih edebilirsiniz. Geldik Mi on T Pro'ya. Mi on T Pro e, gerçekten ilk çektiğimiz videoya göre bence üstüne koya koya gidiyor. Çünkü kamera performansı çok güzel. Ekranı AMOLED ekrandan dolayı kesinlikle bunu alırım dedim. Daha kamerayı bilmiyorduk çünkü. İşlemciler aynı. E, AMOLED ekran tabii ki bununla devam ederim yoluma dedim. Halen aynı fikirdeyim ama işin içinde kamera girince fikirler değişti. Kamera ikinci önceliğim benim. Ve ikinci öncelikle kamera açık ara ön plana çıktığı için Mi on T Pro alırım ve hayatıma devam ederim. Zaten var da şu an kullanmıyorum bu telefonu. Çünkü şu an için
E, kalıcı bir telefona halen geçemedim. O yüzden Poco F iki Pro ile devam ediyorum. Kalıcı bir telefona karar veremedim kendi açımdan. Dışarıya verdiği ses konusunda da çok güzel. Ses karşılaştırması şu an yapmadık bu iki telefonu ama aslında ona girmeyeyim ya. O biraz haksız bir şey olur. Ses karşılaştırması hangisinin daha iyi halen bilmiyoruz. Kamerasal olarak ikinci plan benim için ikinci bir seçenek olduğu için, ikinci sırada kamera olduğu için ben bu telefonu zaten bunun
üstüne koydum artık. Sesli, ekranda onlara, onlara gelmeye gerek kalmadı. Çünkü iki özellik benim için tamamdır. Bu telefonu alırım. Ekranına bakacak olur isek, o videolarda diyorum ki AMOLED ekrana tercih ederim. Halen aynı fikirdeyim. Fakat fakat Mi Note pardon Mi on T Pro dışarıdaki yaptığımız fotoğraf çekimlerinde ve video çekimlerinde gördük ki dış ortamda e, çok güzel bir ekrana sahip. Yani iç ortamda ya da düşük ışıkta bu kaliteyi göremiyorsunuz. Çünkü gerçekten AMOLED ekran çok daha güzel gözüküyor. Ama dış ortamda güneş de çok yoktu aslında. Güneş bugünlerde hava biraz kapalı. Hani dış ortamdaki ekranlara bakıyordum. Hani çekim yaptığım ekranlara. Bu telefon tabii kontrastından dolayı çok fazla canlı gözüküyordu. O ayrı bir şey ama e, mesela Note yirmi Ultra'lar vardı bu telefonun yanında. Sony
Xperia bir vardı. Mark iki vardı. Hani onların ekranına bakıyordum. AMOLED ekranlar. Bir de bunun ekranına bakıyordum. I P S ekran ama görüntü kaliteleri birbirine yakındı. Yani dış ortamda kamerasal çekimlerde gerçekten güzel bir ekranı vardı.
Tabii ekran testleri halen yapamadık. Fırsat bulamadık. Hani güneşli bir ortamda dışarı çıkmak lazım, dolaşmak lazım. Düşük ışıkta, yani ev ortamında kalite olarak çok geride kalıyor.
Ama dış ortamda birdenbire ön plana çıkıyor. E tabii bu arka planda ekranla alakalı bu telefonda lansmanda galiba ekranla alakalı birçok şeyden bahsettiler. Ben tam izlemedim. Hani böyle lansmandan sonra birkaç video gördüm böyle. Ekranla alakalı bayağı şeyden bahsediliyordu. Hatırlamıyorum bile nelerden bahsedildiğini. Ama bir sürü özellik bahsediliyordu bunun ekranıyla alakalı. İşte dışarıda çekim yaparken ha dedim bunun ekranıyla alakalı gerçekten galiba
Bir şeyler yapılmış gibi duruyor. Çünkü iç ortamda ya da düşük ışıkta kötü gözüken dış ortamda çok güzel gözüküyor. Arka tarafta bazı motorlar çalışıyor gibi geldi bana. Dolayısıyla Mi on T Pro'yu şu iki cihaz arasında kalanlar için kesinlikle Mi on T Pro'yu tavsiye ederim. Hocam sen tavsiye vermiyordun, niye tavsiye veriyorsun diyeceksiniz. Şimdi testlerde siz şuna bakıyorsunuz. Testlerde video çekimi ve fotoğraf çekimini hep böyle dört tane ekrandan küçücük bakıyorsunuz. Ben orijinal fotoğrafları atmama rağmen herhalde açıp o fotoğraflara bakmıyorsunuz. Çünkü o fotoğraflara baktığınız zaman Poco F iki Pro'nun Mi on T Pro'dan daha geride olduğunu görmeniz gerekiyor. Hani bu gerçekten görülecek bir durum. Hani görmemeniz olanaksız kalite farkını. Ee, bu yüzden gönül rahatlığıyla bu telefonu tavsiye edebiliyorum.
Kamerasal olarak baktığımız zaman tavsiye edebiliyorum. İşlemci gücü olarak baktığımız zaman zaten kafa kafayalar. Fiziksel olarak baktığımız zaman fiziksel olarak ben bu telefonu tercih ederim. Yani öyle bir durum var. Çünkü bunun ekranı tam ekran. Kamera yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla tam ekran var. Hani ekranı delen bir şey yok ve şu görüntü, şu kameranın şu çıkıntısı falan benim hiç hoşuma gitmedi. Şöyle baktığım zaman bu telefon daha çok hoşuma gidiyor. Tabii bu zevk ve renk meselesi
Bakın. Bu benim kendi zevklerim. Kendi zevkime göre konuşuyorum. Ama fotoğraf olayında artık biraz zevkin dışına çıkıyoruz. Gerçekten arada bir fark var ya. Yani bunu e, göz ardı etmemek lazım. Hani ben bunu o da olur bu da olur diyemiyorum. Yani onun daha iyisi bunun daha iyisi olabilir diyemiyorum. Burada Mi on T Pro'yu tavsiye ediyorum. Tabii ki zevkler ve renkler. Hocam ben daha canlı renkleri seviyorum.
O yüzden Poco F iki Pro alırım gene de diyebilirsiniz. Ama kalite farkı olarak arada fark var. Bunu bilin. Hani kalite farkı ayrı, zevk ve renk meselesi ayrı. Hani ortada bir gerçek varsa bu gerçekte Mi on T Pro daha üst sırada. Ama işte renkler, sonuçta herkes böyle tam ekran bakmıyor. Böyle büyütüp büyütüp fotoğrafı incelemiyor. Küçücük ekranda bakıyor. Küçücük ekranda baktığı için Poco F iki Pro'da çok daha canlı çekiyor. Tabii ki Poco F iki Pro ile hayatınıza devam edebilirsiniz fotoğraf konusunda. O ayrı bir şey.
Durum bu. Yani bununla alakalı bir video çekmek istedim çünkü testler yapıldıkça Mi on T Pro benim e, gönlümde Poco F iki Pro'ya göre biraz daha üst sıralara çıktı. Ama e, şu iki telefon arasında da kamerasal olarak gene Mi on T pardon Note on Lite'ı beğeniyorum. Ama işlemcisi yüzünden gene bu telefonla hayatıma devam ediyorum. Siz
Yurt dışı kayıtsız, I M E I kayıtsız bir telefon, garantisiz bir telefon almam diyebilirsiniz. O yüzden gene gidip Mi Note on Lite alabilirsiniz. Kamerasal olarak çünkü bu telefondan daha kaliteli bir e, kamera yapısına sahip bu telefon. Ve telefon bunların arasında kalite olarak hiçbir şekilde sırıtmıyor. Aynen bunlar gibi alüminyum kasa, ön arka cam bir telefon. İşlemcisi düşük sadece, öyle bir sıkıntısı var. Onun harici Mi Note on Lite şunların arasında
hani masaya koyduğunuz zaman ben buradayım diyen bir telefon. Sadece işlemci performans testlerinde geri planda kalmış olacak. Evet, umarım kafamdaki bazı şeyleri anlatabilmişimdir. Ee, ses testleri de umarım en kısa zamanda gelir. Poco F iki Pro ve on T Pro ile alakalı. Ee, onun harici ekran testleri de gelecek. Halen çekemedik. Biliyorsunuz kanalda çok fazla çeşit oldu. Hani her birine de yetişemiyoruz. Her birini fırsat buldukça
bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu arada bu dört telefonun da testini yapmış olduk. Bu iç ortamdaki acaba kalitesi hangisinin daha güzel? Onu da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü M elli bir benim için bu dört cihaz arasında bu ortamda en güzel videoyu çekecek olan telefon diye düşünüyorum. Realme yedi Pro'dan daha iyi çektiğini daha önceden görmüştük ama acaba Oppo'lara göre nasıl olacak bunu da merak ediyordum. Siz de yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazın. Ve bu arada son zamanlarda kanalda gündeme oturan Mate kırk Pro dört K'da on dakikalık bir kayıt durumu var. on dakikada bir video kaydını durduruyor. Şu an bu dört telefonla dört K'da video kaydı yapıyor ve hiçbir şekilde durmadan bir saate doğru giderler bunlar. bir saate de geçerler. Video kaydına devam ediyor. Orta segment, orta segment üstü diyebileceğimiz bu dört telefon. Buradan da Mate kırk Pro'ya bir gönderme yapmış olalım diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Evet dostlar, şu an montajı bitirdim. Montajı bitirdim ve izledim. Hemen arkasından şu yorumu yapmak istedim. Tabii yorumu yaparken de mecburen montajı yaptığım cihazla videoyu çekiyorum şu an. E, cihazımız Samsung Tab S yedi Plus. Bunu da e, arada söylemiş olayım. Böylelikle bunun da kalitesine bakmış oluruz. Bir videoda birçok <laughs> kaliteye bakmış oluyoruz. Gördük ki P kırk Lite gerçekten e, ses konusunda e, bir problemi var. Realme yedi Pro onun yanında hani çok iyi kaldı. Realme yedi Pro da tabii ki çok iyi değil ama P kırk Lite'ın yanında çok iyi kaldı. Çünkü halen bir M elli bir, bir Reno dört kadar iyi bir ses kaydı yapmıyor. Ama ilk videolara göre biraz daha iyi bir ses kaydı var.
P kırk Lite, e, kanalda testler yaptık aslında. Evet, ses kalitesinde bir düşüklük vardı ama araya mesafe girince, e, bambaşka bir olay olmuş. Ses kalitesi bayağı düşmüş ya. Çok kötü yani. Ben <laughs> şok oldum montajı yaparken, yaparken gerçekten şok oldum. Peki hangi görüntü daha çok hoşuma gitti derseniz benim kendi kişisel fikrim M elli birin görüntüsü, e, bayağı iyi gerçekten iç ortamda. Ben video kaydı yapacaksam sesi de güzel, video kalitesi de güzel, açısı da güzel. Yani bayağı geniş bir açıyla video çekimi yapabiliyor. Siz de lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı ve hangisini tercih ettiğinizi, e, yazın ki böyle genel bir bilgi olsun. Hani bu telefonu alacak insanlar arasında da hani ikilemde kalanlar varsa en azından sizlerin de yorumlarıyla, e, etkilenmiş olurlar. Yani sizlerin de bir katkısı olmuş olur insanların alacağı telefonlar hakkında diyorum ve tekrardan sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekmiştim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Parmağımla bir hendek yapacağım.